Valla on bir on bir oynanacak inşallah. Umudumuz o.
Tabii uzun zamandır hasret kaldığımız o gergin derbileri özlemişiz.
Mücadelesi yüksek. Böyle hani çata çat derler ya, öyle bir müsabaka, yani keyifli bir müsabaka bekliyorum açıkçası.
Çift taraflı vurur Icardi. Yatan pasif, yatan aktif.
Ama evet, motivasyon bu tip maçlarda bir tık daha kendini belli ediyor açıkçası.
Bana göre derbi oyuncuları diye bir gerçek var.
Büyük maçları büyük topçular kazanır. Kim daha büyük göreceğiz.
Fenerbahçe yedek kulübesi Galatasaray'ın yedek kulübesine göre birazcık daha kalite olarak üst düzeyde.
Orada var çok önemli olacak. Babanı tanımayacaksın, babanı, babanı.
Oğlum burada nasıl forma giyeceğiz oğlum? Kulübede otururuz anca. Bir yerde Dzeko var, bir yerde Icardi var.
Ya aslanlar geldi. Aslanlar gibi oynar, aslanlar gibi döneriz derdim.
Ben Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum. Dev derbi geldi çattı. Herkesin merakla, heyecanla beklediği derbi öncesinde Sky Spor'un değerli yorumcuları bu karşılaşmayı sizler için değerlendirdi.
Valla on bir on bir oynanacak inşallah. Umudumuz o. Yani ben gergin bir derbi bekliyorum. Sonuç olarak şampiyonluk maçı gibi görüyorum. Onun için kimse kupayı bir maçta, tabii ki bir maçta kupa gitmez ama yani bence kupa için iki takım da biraz gergin olacak. Taraftarın da gergin olacağını düşünüyorum. Onun için sert mücadele dozu yüksek bir derbi bekliyorum açıkçası.
Tabii uzun zamandır hasret kaldığımız o gergin derbileri özlemişiz. Bence bu maç bayağı gergin olacağını düşünüyorum. İyi sezona iyi başlayan, iyi giden iki tane takım. Önemli transferler yapmış sezon başı. Hasret kaldığımız rekabet olabileceğini düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın bir tık önde olduğunu hala düşünüyorum ve kazanacağını da düşünüyorum.
E, gergin bir derbi bekliyorum. Çünkü birçok kişi gibi bence oyuncu grubu da şampiyonluğun kaderini bu derbinin belirleyeceğine inanıyor. O yüzden de hem içeride hem dışarıda hangi sahada olursa olsun Fenerbahçe Galatasaray maçlarının çok gergin geçmesini bekliyorum.
Keyifli, standart bir açıklama ama keyifli. Çünkü iki takımın kadrosu da <clears throat> yani önceki sezonki kadroları düşünürsek evet her sezon iki takım da şampiyonluğa aday kadrolar kuruyor ama hani bu sene herkesin de bildiği gibi iki takımın kadrosu da iyi. Kaliteli kadrolar var, iyi özellikli oyuncular var. Mücadelesi yüksek. Böyle hani çata çat derler ya, öyle bir müsabaka, yani keyifli bir müsabaka bekliyorum açıkçası.
Tabii günlerdir biliyorsun Türk futbolu bir kaosun içerisinde. Bir gerginlik var ve o gerginlik e, maalesef derbiye kadar geldi çattı. Sahada sert mücadelenin olacağı, zaman zaman kartların e, havalarda uçacağı bir derbi bekliyorum.
Fener'den Ferdi vurur. Galatasaray'dan kim vurur? Icardi vurur. Yani çift taraflı vurur Icardi. Yatan pasif, yatan aktif. Tam aktife geçerse Fener yara alır. Pasifize edilirse de Galatasaray yara alır.
Gerçekten çok güzel bir karşılaşma bekliyorum. Hakemlerin sıkıntı oluşturmadığı, iki takım futbolcuların hiçbirisinin kırmızı kart görmediği, son derece fair play çerçevesinde çok güzel bir maç olsun. Tabii evinde Kadıköy'de oynayan Fenerbahçe'yi ben birazcık daha önde görüyorum. Süper derbi ismine yakışır bir karşılaşma olsun.
İkisi birden. Ama evet, motivasyon bu tip maçlarda bir tık daha kendini belli ediyor açıkçası.
Daha motive olan.
Bana göre derbi oyuncuları diye bir gerçek var. Bu derbi oyuncularından kim daha fazla devreye sokarsa o kazanır. Ama örnek veriyorum, Galatasaray'ın savunma hattı Fenerbahçe'den daha kaliteli. Fenerbahçe'nin forvet hattı özellikle Icardi'nin kötü oynadığı maçlarda Galatasaray'dan daha etkili olabilir.
Yani genelde derbiler zor maçlardır. Kahvaltısını iyi yapan, gününde olan kazanır. Hiçbir şeye gerek yok. İşte eşiyle kavga etmeyen akşamdan, aile sorunları yaşamayan her türlü maçı götürür.
Büyük maçları büyük topçular kazanır. Kim daha büyük göreceğiz.
Çok zor soru bu. Ama Fenerbahçe'de İrfan Can oynarsa Cengiz, Cengiz oynarsa İrfan Can iyi hamle.
Bence yetmişinci dakika eşit girilmez ama madem soruyu sordun, Galatasaray daha ağır basar diye düşünüyorum.
Fenerbahçe yedek kulübesi Galatasaray'ın yedek kulübesine göre birazcık daha kalite olarak üst düzeyde.
Yani kulübe zenginliğinde ya tabii mevkisel olarak Galatasaray bir, bir tık daha ağır basıyor sanki.
Hangi takım daha ağır basar? Zor soru. Şimdi tabii Fred'in olmayışı Fenerbahçe için çok ciddi bir dezavantaj. Cengiz Ünder oyunu değiştirebilecek kapasitede. İşte Crespo, e, Dzeko geri dönecek. Batshuayi yine hamle oyuncusu. Galatasaray'da Ndombele var, Tete var, Zaha var, Darius Mer- Mertens var. Yani çok Galatasaray'ın bir adım önde yedek kulübesi ama oraya kalacağını düşünmüyorum işte.
Aslında iki takımın da yedek kulübesi özel oyunculara sahip. Yani neredeyse kafa kafaya bana sorarsan, hani isim olarak baktığında ama performans olarak baktığın zaman sanki Fenerbahçe'ninki biraz daha şey gibi geliyor.
Son haftalardaki performanslarına da bakarak Dzeko'nun biraz daha önde olduğunu düşünüyorum maçta ve maçın belirleyici isimlerinden birisi olacak bence.
Dzeko.
İkisi de çok üst düzey oyuncular ama bir ofansif orta saha oyuncusu olarak Icardi'yi tercih ederdim.
Ee, Dzeko. Neden Dzeko? Ee, çok iyi bir tempo yakaladı ve bu tempoyu devam ettiriyor. Çok iyi anlaşıyor. Tadic, Szymański ikilisiyle. Ee, mesela Kayserispor maçında da gördük. Szymański'nin form düşüklüğü özellikle Kayserispor maçında Batshuayi'yi istediği toplarla buluşturamadığını görüyoruz ama Dzeko oynadığı zaman iş daha farklı.
Fenerbahçe açısından. Dzeko çok kilit bir rolde. Takım kaptanlığı da onda. Icardi'nin son haftalarda çok ciddi bir düşüşü var. Ee, son Karagümrük maçındaki istatistikleri de kötüydü. Ama bazen büyük futbolcular böyle maçları beklerler. Fenerbahçe maçında da yine Galatasaray taraftarının özlediği Icardi'yi de izlettirebilir ama ben form açısından Dzeko'yu bir adım önde görüyorum.
Futbol Federasyonu'ndan veya yayıncı kuruluştan o takımın son oynadığı beşer maçlarını sabahlara kadar seyrederim. Hangi topçu ne yapıyor? Hangi topçu akım başlayınca nereye gidiyor? Hangi topçu hakemi aldatmaya yönelik işler yapıyor? Hangi topçu verkaçı seviyor? Hangi topçu hangi alanı kullanıyor? Hangi topçu hakeme yardım ediyor? Hangisi hakemin arkasından el kol işaretleri yapıyor? Hepsine bakarım. Hepsine not alırım, çalışırım. Aynı rakip takım teknik direktörleri gibi. Orada var çok önemli olacak. Babanı tanımayacaksın, babanı, babanı. Maçı idare edeceksin, babanı tanımayacaksın. Bir iki gün evvelden itibaren gazete okumayacaksın, televizyon seyretmeyeceksin. Telefonların kapalı olacak. Bir gün telefonu tamamen kapatacaksın. Çok da gerilmeyeceksin. Normal uyuyacaksın. Sporunu yapacaksın. O çok önemli. Terini atacaksın. Maç saat sekizde ise sabah saat on gibi ter idmanı yapacaksın.
Oğlum burada nasıl forma giyeceğiz oğlum? Kulübede otururuz anca. Bir yerde Dzeko var, bir yerde Icardi var. Hangisini de giymek isterdim? Vallahi Ziyech'e bağlı. Ziyech eğer oynayacaksa Galatasaray'da oynamak isterdim. Tabii ki Livakovic'e karşı. Seçmek zorunda mıyım birini? Bazen seçmemek her şeyden daha iyidir. Seçmiyorum.
Çok değerli gollerim var tabii ama o iki, iki tane iki sıfırlık maç benim için çok önemli. Bir de kupa maçı doksan artı dört Nonda'nın çıkardığı pozisyon. O çok sevdiğim bir goldür yani. Aslanlar geldi. Aslanlar gibi oynar, aslanlar gibi döneriz derdim. Hasan Şaş desem kırmızı kart görürüm. <laughs> ee, Necati Ateş. Bu takımdan mı? Ferdi.
Çok düşündün değil mi? <laughs> İkincisi herhalde. altı sıfırı zaten oynadım. Orada bir de golüm var. Yani <laughs> tekrar oynamak istemezdim o maçı. Diğeri daha <laughs> mantıklı geliyor bana. Vallahi hepsinin oynamasını isterdim açıkçası. Çünkü benim oynadığım dönemdeki kadro da çok iyiydi. Çok özel bir kadromuz vardı bizim. Hepsinin oynamasını. Hatta biz çıkalım oynayalım <laughs> derbiyi falan. O kadro çıksın oynasın. Yani öyle spesifik bir isim söylemek çok zor. Çünkü hepsi özel oyunculardı. Ama ben kendimi söylerdim. Ben oynamak isterdim mesela.
Skor tahmini çok kolay değil. Son yıllarda Galatasaray'ın Kadıköy performansı oldukça iyi. Ama bu sene biraz daha farklı olduğu için Fenerbahçe'nin bir adım önde olduğunu düşünüyorum.
Ne diyeyim oğlum şimdi? K G var.
Yani o maça o maça skor tahmini olmaz ya.
Fenerbahçe lehine üç bir skorla sonuçlanacağını düşünüyorum.
üç bir.
Valla çok zor maç. Fenerbahçe'nin yıllardır bir şampiyonluk hasreti var. Bu sene daha da inanmış Fenerbahçe görüyoruz. Ali Koç Başkan'ın ilk başkan olduğu dönemden bu yana belki de kurduğu en iyi kadroyla karşı karşıyayız. Galatasaray'ın da son haftalardaki, ben Galatasaray'ın oynadığı futbolu son haftalarda gerçekten beğenmiyorum. Ee, bir türlü istediği tempoyu yakalayamadı bir süreçten sonra. Ee, ben Fenerbahçe'yi bir adım önde görüyorum.